Aleyna.
Nereye gidiyordun?
D J'lik yapmaya gidiyorum kendi arkadaşlarım arasında bir yerde.
Hmm. Çok çirkin olmuşsun. Yani ben beğenmedim. Ee, Duygu'yla da az önce kavga ettik ama ben beğendiğim zaman söylüyorum.
Çok sevindim.
Ama seni gerçekten beğenmedim.
Çok sevindim.
Gerçekten beğenmiyorum.
Çok sevindim. Sen beğenmediysen.
Yani bir kere çok bir, bir kere çok hareketlisin, onu bir söyleyeyim. Kolların, saçın.
Hı hı.
Saçının yan örgüsü tamam güzel olmuş olabilir. Ama kulaklığın o kadar pırlantalı olmalısı. Hiç beğenmedim seni.
Pırlanta derken?
Gerçekten. Böyle taşlı taşlı taşlı, kolların taşlı. Spor bir ayakkabı.
Taş derken?
Onun altına bence bir bot giymeliydin.
Taş derken, pırlanta derken.
Ben seni hiç beğenmedim. Yani kollarındaki detaydan bahsediyorum.
Ne bunun adı?
Hayatım, anlamıyor musun?
Bunun adı ne?
İdrak edemiyor musun? Palet neyse artık. Anlamıyor musun? Ya ben seni beğenmedim. Saçın, bir tek saçın ama saçın da öne düşüyor. Ben seni hiç beğenmedim. Çok kötüsün. Bu kadar. İnşallah yarın güzel gelirsin.